Merhaba çocuklar. Bu hafta Anneler Günü masalı. Hazır mısınız? Bir varmış bir yokmuş. Küçücük minicik bir köpek varmış. Adı da Pompon'muş. <laughs> Pompon annesiyle yaşar, annesini çok severmiş. Tabi annesi de her anne gibi Pompon'u çok severmiş. Yaşadıkları yerde bir diken dolu tarla varmış. Pompon orayı hep çok merak edermiş. <laughs> Gitmeye çalışsa da annesi, hayır Pompon, orası çok tehlikeli, lütfen gitmemelisin dermiş. Ama Pompon vazgeçmemiş. <laughs> Sabah olmuş, Pompon açmış gözleri. <laughs> Şşş, tarlaya doğru yola çıkmış bizimki. Gitmiş gitmiş, tam ayağını basacak tarlaya. 1, 2, 3, hop! Annesi almış kurtarmış onu. Öğlen olmuş, Pompon yine. Şşş, tarlaya doğru yola çıkmış. Tam basacak ayağını tarlaya. 1, 2, 3, hop! Annesi tutmuş kurtarmış yine. Akşam olmuş, Pompon yine çıkmış yola. Şşş, tam basacak ayağını tarlaya. 1, 2, 3, hop! Kurtarmış annesi onu. Gece olmuş, herkes uyurken yine Pompon açmış gözlerini. Gidecek tarlaya, koymuş aklına. Şşş, tam basacak ayağını. 1, 2, 3, hop! Kurtarmış yine annesi. Annesi böyle günler, geceler boyu hep tetikte. Pompon dikenlere basıp zarar görmesin diye. Ama bir gün yorgun düşmüş annesi. Uyuyakalmış gece. Pompon yine açmış gözlerini. <laughs> Gidecek yine tarlaya. Bu sefer başaracak galiba. Gitmiş, gitmiş, gitmiş. Tam basacak ayağını. 1, 2, 3 ve basmış. Hop, dalmış dikenlere. Batmış dikenler her yerine. Canı yanmış fena halde. Koşarak gelmiş annesi. Çekmiş, kurtarmış onu tarladan. Ve başlamış tek tek dikenleri sökmeye. Pıt, dikeni söküp öpücük kondurmuş dikenin battığı yere. Pıt, sürekli bunu yapmış. Pıt, ve böylece günlerce sürmüş bu. Pompon ne kadar da canı yansa yumuşacık olmuş annesinin öpücükleriyle. Ve sonunda bitince tüm dikenler sarılmışlar birbirlerine. <laughs> Anneciğim, teşekkür ederim, seni çok seviyorum demiş Pompon. Annesi de ben de seni çok seviyorum yavrum. Ne dersin bir sandviçe?
Sandviç mi? <laughs> En sevdiğim sandviç. Uzatmış kollarını annesi, almış Ponpon'u arasına, sıkıca sarmış onu. Bulamazsın hiçbir yerde. <laughs> Sonra Ponpon da sarılmış sıkıca annesine. Son anda açmış gözlerini, aklı kaymış yandaki tarlada acı biberlere. <laughs> Ponpon sever annesini, merak eder dikenleri. Ponpon sever annesini, merak eder dikenleri. Girer dikenlere, 1, 2, 3, hop! Korur annesi. Girer dikenlere, 1, 2, 3, hop! Korur annesi. Ponpon sever annesini, merak eder dikenleri. Ponpon sever annesini, merak eder dikenleri. Girer dikenlere, 1, 2, 3, hop! Korur annesi. Girer dikenlere, 1, 2, 3, hop! Korur annesi. Annesi, annesi, korur onu annesi. Anneciğim, anneciğim, koru beni hep anneciğim. Seni seviyorum ben çok, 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 çok. Bunu bil anneciğim. Seni seviyorum ben çok, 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 çok. Bunu bil anneciğim. Anneler gününüz kutlu olsun anneler. Çocuklar, görüşmek üzere, hoşça kalın.